Yepyeni Anti-Royale videosuna hoş geldiniz. Bugün rakiplere cezalandıracağız bakalım. Hadi hayırlısı. Amir geldi. Cezayirli arkadaş. Bir balonla çıkalım oradan. Tamam, o balon her türlü vurur oraya. Bir tane daha vur. Tamam. Kafi. Arkadan bol tutla çıkalım. Onda da var. Tamam. Bir oduncu atalım. Güzel hasar. Aldık o kuleyi. İkinci maçımızı bulduk. Büyük ihtimalle yüksek kart oynuyor yani. Pekka olur, Mega Şövalye olur. O tarz bir şey oynuyor bu adam. Büyük ihtimalle. Ben kafiri gözünden tanırdım ya. Mega tek mi yedi, ben mi yanlış gördüm? Ellemeyeceğim bile. Bravo orospu çocuğu sana.
Boss haydut vursaydın keşke oğlum be. Bir tane vursaydın çok güzel olurdu. Balon vurur diye düşünüyorum bir tane. O kule oradan nasıl görüyor ona? Soldaki kule nasıl görüyor oradaki balonu? Bir tanesine vurmaması lazım. Vursun bir tanesi. Arkadan Dart Goblin atalım. Bir tane daha vuralım. Aferin. Arkadan mezar taşı. Bir bombacı bırakalım şöyle. Ölme lan bombacı. Neyse, sorun yok. Yenisi geldi. Güzel hasar verdik. Bir, bir balona bitir orası. Gerek kalmaz zaten. üçe gidebilir miyiz diye düşünüyorum. Bakalım gideriz herhalde. Süre yeter mi? Yetti. Biraz önceki kafire bir şey demeyelim. Diğer maça geçtik.
Büyük ihtimalle iksir harcayacak mini Pekka'ya. Biz soldan bir atak yapalım. İksiri kalmadı diye düşünüyorum. Topu varmış. Abi bak iki seferdir oluyor. Şu sağdaki kule artık nereden görüyorsa anasını. Şuradan görüyor ya. Şuradan bir yerden görüyor. Şimdi adamın topu var. Ortadan balon bırakalım. Gerçi Goblin şeyi de var da neyse. Şu arkadaki bombacıyı bir keselim. Ondan sonra şövalyeyi keselim. Sonra şöyle bir goblin şey gelecek. Gelmedi, şey geldi. Muhafızlar geldi. Arkadan çıkalım. Kârdayız şu an. Boss haydut'u korumak için şöyle bir korumalar basalım. Güzel dayandı kafir. Bombacı iki tane geçir. Aferin oğlum. Arkadan bir mezar taşı. Bir hata biter orası.
Ora karıştı bayağı bir. Kaybettik lan. Oğlum adam nasıl bir atak yaptı öyle? Helal olsun. Neyse. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz.